Fırat, ne yaptın abi?
Yoklar abi, yoklar. Yer yarıldı, içine girdiler sanki. Ne bileyim, belki de başka bir şehre falan gittiler, bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Fulya'dan abi ya.
Belki de kaldıkları oteli bir gün önce bulsaydım her şey çok farklı olacaktı. <laughs> Baksana şuna. Güneş yapmış. Adım gibi eminim bilerek bıraktı. Ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Dila'nın yaptığını gördüm peki.
Yok görmedim abi, ne yapmış yine?
Al.
Yakalanmasını sağlayan kişiye 200 bin lira ödül vereceğim.
Artık peşlerinde sadece polis yok. Bu işin sonu iyi bitmeyecek Alper. Ya bu arada sen de sağ ol. Gerçekten beni hiç yalnız bırakmadın. Teşekkür ederim kardeşim. Hadi gidelim.
Özür dilerim.
Bir şey mi dedin?
Abi ben Elif'in nerede kaldığını biliyorum abi.
Ne?
Çok acıyor mu güzelim? Tamam uzat sen böyle, ben bir sargı bezi falan bakayım. Sakın odadan çıkma.
Elif Kara'nın yerini polise bildirip yakalanmasını sağlayan kişiye 200 bin lira ödül vereceğim.
Vay vay vay. Sen neymişsin be yenge? La benim milli piyangom yukarıda yatıyormuş da haberim yokmuş.
Pardon. Sargı bezi var mı acaba sizde?
Olmaz mı yenge? Buralarda bir yerlerdeydi ama. Heh. Buyur yengem. Bak başka bir şeye ihtiyacın falan olursa çekinmene hiç gerek yok. Kardeşim burada. Alo. Polis mi? Ha amirim, bir ihbarda bulunacaktım. Bu arantılı bir kadınla çocuk var ya.
Güneş. Güneş hemen çıkmamız lazım. Ayağımla sonra ilgileneceğim. Giy bunu güzelim. Tamam. Hemen giy onu. Hadi. Kalk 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 kalk. Gel buraya güzelim. Gel buraya.
Mehmet Ali bir baksana.
Geldim abi.
Allah kahretsin.
Güzelim iyi misin? Tamam. Tamam.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.